Arkadaşlar selamun aleyküm. Şu anda e, bizim pilci arkadaşımız var biliyorsunuz, Bedrettin. Kendisinin Regal Raptor Van kamyonu var, bir tane tırı var. <laughs> E, şimdi Bedrettin'in yanına arada bir geliyoruz böyle. Bizden e, batarya isteyen arkadaşlar oluyor. Mesela lityum batarya var burada, bir yirmi beş amper. Şimdi bunu daha tamamlamamış. Ben buna bakmaya geldim. Ayrıca bir arkadaşımız da gene bizden bir batarya istedi. Daha doğrusu fiyat istedi. Ben de Bedrettin'e şimdi işte fiyatını sordum ama Bedrettin şu anda fiyat veremeyeceğini söyledi. Fiyat verememesinin sebebi de şimdi ek bir zam gelmiş. Zaten ben bunu gene birkaç gün önce bir arkadaşımızdan gene duymuştum. O da e, bir zam gelecek falan diyordu. Onu söylemişti. Yani yüzde otuz gibi civarı bir pillere zam gelmiş herhalde, öyle değil mi Bedrettin?
Abi şimdi e, pillere yüzde otuz bir de ayrıyetten de
İstersen biraz yaklaş da seni de görsün insanlar yani. Yavaş yavaş seni de tanısınlar. Bedrettin de yakında böyle bir kanal açıp kendi kanalında yürüyecek.
şöyle, şöyle kaydıralım.
Beni kıskandı kendisi.
<laughs> Bizi YouTube'a zorluyor.
<laughs> Bana rakip, tek rakibim Türk Hava Yolları. <laughs> Bir de Bedrettin.
Bizi YouTube'a zorluyor Mehmet abi. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Ee, bu ayın sonunda
Bir dakika, bir şey diyeceğim, sözünü kestim. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Pil konusunda insanların merak ettiği şeyler var. Muhakkak ki e, Bedrettin'in bu konuda bayağı bir tecrübesi var. Bu e, tecrübeleri sizinle paylaşması iyi olur mu olmaz mı? Bunu yorumlara yazın.
aslında gelen sorulara bağlı olarak da belki YouTube kanalımı açıp açmama kararını da e, siz verebilirsiniz. Eğer sorular güzel olursa ve bunları cevaplayabileceğim bir durum olursa, vakitim olursa YouTube kanalı açıp sizlere bilgi veririm.
Evet. Bence pil konusunda insanların çok eksikleri var. Yani bilgi konusunda çok eksikleri var.
Çok çok eksiği var.
Yani bu konuda birilerinin gerçek hani bilgi vermesi lazım.
Çok eksiği var.
Sonuçta sen pilcisin. Her taraf pil zaten, şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir göstereyim isterseniz. Bakın arkadaşlar.
Valla seri üretim yaptığımız için her yer dağınık.
Şöyle. Burada gördüğünüz gibi bunlar ikinci el piller. Bazı arkadaşlar işte diyorlar ki ya sen pil fiyatı verdin. Senin söylediğin pil, bakın bu arkadakiler de hepsi bunların ikinci el piller. Sıfır piller neredeydi Bedrettin?
Sıfır piller şurada abi.
Burada bakın açılmamış, açılmış hatta kutular var. Bunlar da arkadaşlar sıfır piller gördüğünüz gibi. Yani ikinci el sıfır amperine göre, markasına göre farklı piller var. Lityum piller var. Lifepo piller var. Yani insanlar şimdi e, diyorlar ki ya bu kadar niye pahalı pilleriniz diyorlar. Ben de diyorum ki arkadaşlar bakın bu işte az önce gösterdiğim bu aşağıdaki ikinci el pilleri adamlar takıyorlar. Bunların dirençlerini, dirençlerini falan ölçüyorlar değil mi? Sen Bedrettin daha iyi biliyorsun.
Evet, evet, evet. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Ee, scooterlardan veya başka yerlerden çıkan pillerin, bisikletlerden çıkan e, şeyleri, pilleri ölçüyorlar.
Bisikletlerde.
İç dirençlerine göre, mahlarına göre tekrar düzenleyip piyasaya veriyorlar. E, bu piller de biliyorsun altı ay içinde zarar görmediği için e, insanlara zaten altı aylık bir garanti kapsamında veriyorlar. O yüzden de ucuz oluyor.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Mesela adam bu pilleri almış arkadaşlar. Daha doğrusu e, Piller almıştı ya, bir elektrikli bisiklet almış. Bunların puntaları birazcık e, zayıf kalmış. Pillerde sıkıntı yok. Aslında piller bir şey olmamış ama puntalardan dolayı maalesef ki pil de zarar görüyor. E, ısınma yapıyor. Puntalar da zarar görüyor. Bu sefer ne oluyor? Bisiklet yolda kalıyor, çalışmıyor. İçinde bunların sağlamlarını seçiyorlar galiba, değil mi?
Abi laptop pillerinden de yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yapıyorlar ama işte yanıyor, patlıyor, tehlikeli anlar oluşuyor.
Bir de bir de bisiklet veya bizim elektrikli araba gibi araçlar mesela. Adam amperini düşük yapıyor. Bir de onların bir C, iki C, üç C'si var. Kalkış yapmıyor bu sefer.
İşte anlık akım dediğimiz hikayeler var, işte matematiksel hesaplar var.
Veya kesiyor.
Mah var, anlık akımlar var, kapasite var, bir sürü etken var, etmen var. Yani bunları zaten hesap ederek yaptığımız bir durum var. Zaten bir önceki videolarda izlerseniz kırk amperle K beş One'ı yürüttük. E, üç dört ayda da kullanıyoruz.
Ben de Regal Raptor'la ben de o kırk amper aküyle kırk altı kilometre yol yaptım.
Hani evet, yani o normalde e, pilcilere sorsanız çalışmaz etmez derler. Aslında şöyle bir durum var. Aslında çalışıyor ama kimse işi bilmediği için, risk almamak için ya da bilgisiz olduğu için çalışmayacağını iddia ediyordu. Aslında her türlü pilden ben arabayı yürütürüm ama o dediğim gibi buradaki önemli olan kapasite, fiyat ve yerle alakalı bir durum. İşte bu pillerle alakalı da Mehmet abimiz bugün geldi, bir e, pil yaptıracak şimdi. E, bir tane daha siparişle alakalı birine bir fiyat vermemi söyledi bir, bir sonraki ay için, yani Şubat ayı için, ama e, fiyat veremedik çünkü pillere yüzde otuz devlet vergi e, yapacağını, tabii yurt içinden gelenler, e, tabii ki e, benim duyduğuma göre iki bin mah üzerindeki silindirik ve bir kilo üzerindeki prizmatik piller üzerine bir fiyat verecek.
Yurt dışından gelen piller değil mi bu?
Zaten elektrikli araçlarda kullanılan iki tane pil türü bunlar. Ee, bir de ayrıyetten de firmalarda üzerine yüzde beş, yüzde onla zam yapınca ortalama yüzde kırklık bir zam oluşacak şu anda.
Çok insan da zor durumda kalacak arkadaşlar. Bakın bu pilleri sadece bisikletler, elektrikli bisikletler, bizim bu mikro elektrikli araçlar veya onun harici işte, işte evet, elektrikli süpürgeler, ondan sonra güneş e, sisteminden enerji toplayan arkadaşlar mesela, e, onların montajını yapanlar gene bu pillerden faydalanıyor.
Benim asıl yaptığım iş robot süpürgeler, dik süpürgeler, bunlarda da var aynı şekilde. Güneş enerjisi.
Karavanlarda kullanılıyor. Yatlarda, gemilerde kullanılıyor. Yani bunun arkadaşlar gerçekten çok büyük bir pazar var. Yani Türkiye'ye gelen, yurt dışından gelen pillerin miktarı rakamsal olarak artık milyar dolarları bulmuş herhalde.
Çok fazla, çok fazla yani.
Yani bunlardan
Bütün her şey şarja dönmeye başladı. Yani artık insanlar elektrikle bir yere bağlı kalmak istemiyor.
evet.
Matkaplardan tutun, ispirallere kadar her şey şu anda artık pille çalışıyor.
Mutfaktaki kullanılan araçların bile çoğu artık yani şarjlı yani. Her neyse yani sonuçta bu pillere ihtiyaç var. Ama <laughs> maalesef ki e, artık pillere de bir ek vergi olayı geliyor. Yani piller arkadaşlar maalesef biraz daha fiyatları artacak. Zaten fiyatları çoktu. İnsanlar zorlanıyordu.
E, jel akü almamak, jel aküyle devam etmemek için lityum aküye veya LiFePO'ya geçmeye çalışıyordu ama zaten sonuçta herhalde e, jel akülere de zam gelecek herhalde. Yani
Jel, yani şimdi onlar gelince insanlar tabii jele dönmek isteyeceği için jel e, stokçuları da büyük ihtimalle fiyatı arttıracaktır. Hani pil aslında gelen e, standart belli zamlı ama pil adı altında ne varsa hepsine gelecek.
bu zam ne zamandan itibaren başlıyor biliyor musun?
Şu anda bize söylenilen e, bir Şubat itibariyle sıfır bir sıfır iki olarak.
Vallahi arkadaşlar yani bizden söylemesi Şubat'a kadar pil siparişi vermek isteyenler varsa yani hemen bence siparişlerini versinler. Pahalı yani yüzde otuz yüzde kırk fazla vermemek için bence bu fırsatı kaçırmamak lazım.
Bir de yüzdelik de az değil abi.
Bu zamanı değerlendirmek lazım.
Yüzde kırk yani. Yüzde beş olsa tolerans edersin. Yüzde onda
Yani yüzde beş olsa dediğin gibi adam der ki ya ben şu anda param yok ya yüzde beşi bir ay sonra vereyim ki zaten yüzde beş de az para değil. Bugün bir mesela arkadaşlar hani e, yetmiş iki volt yüz amper akü şu anda elli bin liralar civarı herhalde. elli altmış bin liralar.
civarında civarında.
Yani yüzde beşi de <laughs> üç beş bin lira para yapıyor. Az para da değil yani.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Eğer şu anda pil yaparlarsa yaklaşık on gün sonra sanki ikinci el pil yapmış fiyatına pil yaptırmış olacaklar.
Aynen.
İkinci el pille alakalı da ufak bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ee, siz zamana para veriyorsunuz. Pile değil. İkinci el pillerde şöyle bir durum var. Örnek vererek konuşuyorum. Normalde e, Volta V S M'nin mesela şu anda şuradaki mavi pil mesela biz bunu on bir liraya satıyoruz mesela.
Evet.
Normalde bunun ikinci ellerini beş bin liraya satıyorlar. E şimdi bizden aldığınız pil üç dört sene beş sene kullanacaksınız, sizin kullanımınıza bağlı. Ama bunun ikinci el pillerini mesela üç bin lira dört bin liraya satıyorlar. altı ayda gidiyor. Şimdi her altı ayda bir üç bin lira verseniz üç senede yaklaşık olarak on sekiz bin lira yirmi bin lira bir para vereceksiniz. O da sağlam çıkarsa yani. Yani
Bir de bir şey söyleyeyim mi araya? Arkadaşlar bu pilde gördüğünüz gibi tak çalıştır gibi. Bunu alıyorsunuz direkt arabaya şeye koyuyorsunuz. Volta V S M veya Volta V S X kırk sekiz voltta çalışan herhangi bir elektrikli aracınıza bunu koyuyorsunuz. Direkt takıp çalıştırıyorsunuz. Direkt fişinizi buraya takıyorsunuz. Çok basit değil mi? Şu pratik olmuş.
şey, bunu direkt şeye monte etmek için yaptırdığımız bir durum. Mesela bisiklette yeri varsa bunu böyle takıp vidalayıp tabii sabit kalabilir istiyorlarsa eğer.
Evet. Sabit kalabilir yani. Bayağı da hafif arkadaşlar. on kilo yok yani. yedi sekiz kilo, yedi kilo falan yani ya var yok.
Mesela bu pili şu anda, bu pilin şu anda fiyatı on bir bin lira mesela. Ee, Şubat'tan sonra yaklaşık on beş on altı liraya falan çıkacak.
on beş. on beş. Yani.
Doğru, on altı liraya falan çıkacak.
Biz de arkadaşlar şimdi bu zam olayını öğrenince dedik ki insanlarla paylaşalım. Eğer pil yaptırmayı düşünenler varsa en kısa sürede yaptırsınlar. Zaten Bedrettin de pil işi yapıyor. Ee, senin WhatsApp'tan mı sipariş alıyorsun? Sen nasıl alıyorsun?
Abi senin numaranı zaten paylaştıkları zaman arkadaşlar sana ulaşıyorlar.
Ha, bir şekilde bana ulaşırsanız ben de evet ben zaten <laughs> ben geldiğim zaman zaten fiyat farklı oluyor arkadaşlar söyleyeyim.
Zaten fiyatlar konusunda da bir bilgim var zaten. Yardımcı olurum.
Yani indirim yapıyor. Ben kavga ediyorum, ona göre fiyat çıkarttırıyorum.
Evet.
Ee, yani bana ulaşırsanız ben de Bedrettin'e bir şekilde ulaşırım. Çünkü çoğu zaman zaten telefonlara çok fazla cevap vermiyor. Veremiyor daha doğrusu. Çünkü sürekli burada iş yapıyor. Şu an bir boş anını yakaladık.
Yakaladık.
Hat
Yakalayamadık. Bazen de işte yolda e, kendi işini hemen hemen bir türlü, hemen hemen çoğu işini kendisi yapıyor. Şimdi pilleri burada bitiriyor. Alıyor götürüyor, teslim etmeye de kendisi götürüyor genelde. Çünkü çalıştığı yerler var. Şu vermenin sakıncası var mı?
Yok, şimdi büyük firmalar olduğu için e, o yüzden veremedim.
Ha, büyük bir firmanın, daha doğrusu büyük bir firmanın elektronik firmasının e, garantiye gelen elektrikli süpürgelerin e, pillerinin değişimini de gene Bedrettin yapıyor.
Garantideki, kaskodaki bütün robot süpürgeler bize geliyor. Biz de onların pillerin değişimi, tamiratını yapıyoruz.
Evet.
Genel olarak büyük.
Yani yoğunlar arkadaşlar ama bu büyük pillere dönmeyi düşünüyor. Çünkü neden? Küçük pillerde üç tane pil takıyor. Ee, gene bir ünite yapıyor sonuçta ama burada iki yüz tane pil yapıyor, tek ünite yapıyor. Böyle bir işçilikten avantajı olacak. Ondan dolayı da büyük pillere geçmeye artık başladı daha doğrusu. Biz birkaç tane arabaya pil yaptık. Bazen sipariş gelince geliyorum. Boş vakitlerinde hemen onu beraber yapıyoruz. Ben de yardım ediyorum. O şekilde. Yoksa yetiştirmesi biraz zor oluyor. Ama bu e, elektrikli süpürge pillerini biraz şey yapmayı düşünüyor yani.
Onları aslında şey, e, şöyle göstereyim ben size. Şöyle göstereyim. Ben bunu böyle kalıp haline getirip aslında robot süpürgenin pilini yapmak yerine böyle kalıp haline getirip bunu e, bayilere, servislere verip bunlar lehimle kendileri yapacağı için bu şekilde bir standarta getirmeye çalışıyoruz. Yani direkt baştan aşağı değil.
Yani bunları hazır bunları hazırlıyorsun değil mi?
Hazır.
Geldiği zaman direkt kendi kutusuna takıyor öbür e, gelen ürünün şeyini çıkartıyor.
Evet.
Kutusundaki pilleri çıkartıyor. Bunu direkt üstüne takıyor.
Evde lehim yapmak isteyenler de bunu yapabiliyor. Yani biz bunun videolarını da çekiyoruz şimdi nasıl yapacağıyla alakalı.
Yani
Kendi evinizdeki pillere bir buçuk iki bin lira vermek yerine bunun yarı fiyata, daha az fiyatlarda.
sadece pil alıp diyorsun, kendileri de yapabilirler.
Tabii, tabii. Zaten biz bunu kalıp halde. Mesela bu şu anda şu, e, Xiaomi serisinin bir ürünü mesela. Artı eksisi belli, yönü belli, sekizde olduğu belli. Bazıları dörtte oluyor mesela. Bunu adam alıyor, B M S'ye takıyor. Oradan devam ediyor. Burada da mesela böyle kalıp kalıp B M S'ler var örnek vereyim. Bunu böyle takıyor, buradan devam ediyor. Durum bu.
Yani pil işi de böyle arkadaşlar. Ee, pil yaptırmayı düşünüyorsanız bence çok fazla zaman kaybetmeyin. Yani sadece
on günü var abi. on gün ya da on üç günü var şu anda.
yani
E, bize de zaten hemen haber vermediler. Pilciler de e, stok yapmamızı istemediği için biz şu anda mesela stok yapacağız. üç bin beş bin adet bir stok yapacağız. E, ama e, pil siparişi veren arkadaşlar olursa bize erkenden haber verirse e, bir an önce alsınlar. Dediğim gibi ikinci el fiyatına kampanya gibi bir şey olacak bu da.
aynen.
İkinci el fiyatına sıfır pil yapmış olacaklar yani.
Arkadaşlar şimdilik e, bu videodan bu kadar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsunlar. Bedrettin için de yorum yazmayı unutmayın. Pil konusunda e, videolar paylaşabilir. Pillerle ilgili değil mi?
Bilgi verebilirim ama işte dediğim gibi ne istediklerini bilmiyorum abi.
Evet.
Onları yorumlarda belirtsinler.
Ha, yani pillerle pillerle ilgili merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız, mesela genelde çok yazan oluyor zaten de e, lityum pille lifepo pil arasındaki farklılıklar mesela.
Bir de şimdi sorular hep aynı sorular ya abi. Şimdi her birine aynı soru soru veriyoruz.
Evet.
Çok vakit kaybediyoruz. Hani onu tek çatı altında işte YouTube kanalına toplayıp ha bir video yapıp herkes oradan baksın.
Ha, bir video yaparsın mesela o onunla ilgili. Aynen.
Yani elimizden geldiği kadar.
Videoyu bitirelim artık, yeter yani.
Evet.
Akşam oldu. <laughs> Çünkü burada ke- e, kendi işi de yoğun.
Evet, evet. Evet.
Yani işini bıraktı şu anda. E, biraz muhabbet edelim diye. Bir video çekelim diye daha doğrusu. Her neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.